<coughs> Pardon. Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyorum. Baya baya. Kaç gün, ay diyelim. Okullar açıldı açılalı. Açılmadan önce de video çekmiyorum. Çünkü Toca Life yüklenmiyor. Başka şeyden videomu çekmemi istiyorsanız Roblox'tan, PKXD'den, Minecraft'tan video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yüklemeye çalıştım herhangi uygulamalardan, hileli falan. Olmadı. Gerçekten olmuyor. Sinir bozuldu. Bir saat onun için uğraşıyorum, bekliyorum. Bekliyorum. Olmadı. Eğer oynamamı istiyorsanız, yani istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada aboneniz için de herkese ama herkese çok çok teşekkür ederim. Sizden daha güzellerini bekliyorum. Yorumlara yazın. Roblox mu oynayayım, PKXD mi oynayayım, Minecraft mı oynayayım, ne oynayayım yorumlara yazın. Ben Minecraft'la Roblox'un arasında kaldım ama siz bilirsiniz. Bay bay.